Şimdi de bununla ilgili mizahın kurallarını keşfetmenin ve ortak hayallerin izini sürmenin değerli bir oturumunu yapacağız. Ben sözü daha fazla uzatmıyorum. Sahnemiz de hazır olduğuna göre Mustafa Yiğit Zeren, Kerem Özdoğan ve Giray Altınok geliyor. Hoş geldiniz Yiğit Bey. Giraycığım hoş geldin. Kerem hoş geldin. Nasıl arzu ederseniz buyurun, nasıl arzu ederseniz sizleri öyle alalım. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Kerem geldiğin için çok teşekkür ederiz. Seni çok bekledik. Kapıda bekledim seni. Herkes onu sordu bana. Kerem geldi mi, Kerem geldi mi diye. <laughs> Bayağı bir şey oldu. Geldin, buradasın. İyisin. Harika. Hemen oturmadan soruyu ayakta sorup sıcak sıcak oturacağım. Prens böyle hemen oldu, verdik, oldu, kabul edildi falan filan gibi bir hikaye mi? Arkasında bayağı şey bir yolculuk var mı? Verdik, oldu, olmadı, döndü, revizyona gitti, reddedildi, bütçe denildi filan. Prens bir inat ürünü mü? İnat meselesine geleceğim.
Daha kısa verdik olmadı. Yani hikayesi <laughs> aslında çok uzun bir süre öyle gitti.
Olmadı mı?
Sonra birdenbire işler tersine döndü. Yani bizim kendi içimizde çektiğimizde yaptığımız revizelerimiz falan dışında gittiğimiz yerlerden genel olarak red yiyen bir yapım oldu Prens hikayesi. Biraz böyle.
Bu arada hemen sorayım. Prens deyince ben böyle herkesin bildiği ortak kabulü... Vay! Vay! Brand Week İstanbul!
Teşekkür ederiz. Çok zarifsiniz.
Çok iyi oldu sabah buna çalıştığımız Prens dediğimde alkışlayın demiştim. <laughs> Hemen yaptığınız çok iyi oldu.
İyi çalışılmış.
Bazı şeyler çünkü emekli oluyor bazı şeyler.
Arada tek tük. <laughs>
Buna bir emek verildi. Ben çok severek izliyorum. Gerçekten izliyorum. Yani Giray'la da ilk kez böyle konuşuyoruz bu arada, sohbet ediyoruz. Samimiyetle söyleyeyim ama gerçekten yaptıkları bütün işleri, senin son işine de bayılıyorum. Yaptıkları bütün işleri severek izliyorum. Ama Prens başka başka bir şey.
Öyle bizim için de.
Çok tatlı geçiştirdin. Öyle verdik olmadı sonra falan dedin ama oradaki inat sürecini, oradaki sizin aranızdaki belki süreci biraz merak ediyorum. Anlatır mısın?
Bizim sürecimiz Instagram'da benim Bongomi TV diye bir Instagram hesabım vardı. Orada böyle komik videolar çekiyordum. Prens de oradaki birkaç karakterden biriydi. Sonrasında biz oradan bazı şeyleri Kerem'le hayata geçirmeyi zaten düşünüyorduk ama MGX filmle yollarımız kesişince onlar çok buna benzer büyük dijital bir teknolojiyi Türkiye'ye getirmişlerdi. Onlar da bir iş arıyorlardı. Böyle o teknolojiyi, o virtual production sistemi gösterebilecekleri bir şey arıyorlardı. Vallahi biz de dedik Prens diye bir dizi var, Orta Çağ'da geçebilir eğer isterseniz. Onlar yapar mıyız dediler. Yaparız dedik. Kerem'le oturduk, hikayesini kurduk. Karakterlerini yarattık. Sonra yazdık. 8 bölümü çektik. Dedik ki bunu hemen satarız. Lokum gibi iş oldu. Kestik 3,5 yıl değil mi? <laughs> Her yere git.
Peki Kerem, şey oluyor mu böyle süreçlerde 3,5 yıl sahnede böyle eko oluyor biraz, birbirimizi anla. Bu arada şöyle söyleyeceğim, bunu ikinci gün itiraf ediyorum. Sahnede şöyle bir şey var, diğer konuşmacılarda da birbirlerine böyle gözlerini kısarak bakıyorlarsa bu bir şeyden dolayı değil. Burada sizin gibi duymuyoruz biz. Mikrofon oraya doğru götürüyor sesi, buraya böyle bir tuhaf şekilde geri getiriyor. Biz o yüzden birbirimizi çok iyi anlıyor gibi davranıyoruz ama burası muğlak bir ortam. Ne olur yalvarırım bize anlayış gösterin. Birbirimizi böyle anlamaya çalışıyoruz filan.
Hani başka bir cevap falan verirsek kusura bakma. Yani ne duyduysak, ne yakaladıysak çünkü
Siz ama duyuyorsunuz değil mi her şeyi?
çok net duyuyorlar. Biz şuradan eko yapıyoruz.
En azından onların duyması değerli bir şey yani. O da olmayabilirdi.
Çünkü burası Maxim Gazinosu gibi.
<laughs>
Eko, eko, eko kendi aramızda.
Kerem, peki böyle süreçlerde şey oluyor mu? 3,5 yıllık bir işte şey var arada, tekrar tekrar filan. Mizahını değiştirmek. Ya bunu tutmadılar herhalde, bunu değiştirelim. Bu karakteri şöyle yazalım ki kabul etsinler filan gibi. Mizahınızı değiştirmenize neden olan bir süreç mi? Yoksa bildiğim gibi abi inadım inat süreci midir o?
Aslında yani Giray adına da söyleyebilirim. Biz bu konuda inat yaptık. Çünkü biz kanallara, dijital platformlara işi götürdüğümüzde bize revize veriyorlardı. Ve revizeler şu yöndeydi. Bazen böyle bir ortamdayız, rahat anlatıyorum. Revizeler şu yönde. Prens sahneleri çok komik, o kalsın, diğerlerini atın diyorlardı. Şimdi biz de orada mizahın şuna, gücüne güveniyoruz. Prens'in evet, benim için de Prens'in sahneleri komik, yazarken de çok komik. Ama Prens'in sahnelerinin komik olmasını sağlayan şey, yani senin bu kadar eğlenmeni sağlayan şey aradaki o hikayenin devam etmesi. Yani şakanın ortaya çıkabilmesi için aslında benim o hikayeye ihtiyacım var. Biz yani Giray da sağ olsun, yapımcımız Müşfik Bey de sağ olsun. Yani bu revizeler yanaşmadı. Yani bu işin bu şekilde olması gerektiğine inat ettik. Aslında burada bizim inadımızdan daha çok yapımcının inadı söz konusu oluyor. Çünkü biz gün sonunda senaryoyu yazdık, oynadık. Ya ödemeleri bütün ekip aldı. Bir tek yapımcı almadı ve 3,5 yıl inat eden, ısrar eden aslında yapımcı oldu. Yani bu işin böyle olması gerektiğini inat etti şey olarak. Biz de tamam dedik yani. Ama 3,5 yıllık süreçte yani mizahın değişmesi üzerine de şöyle bir durum var. Ya evet, biraz şey kaybınız oluyor. Galiba olmadı diyorsunuz. Yani bir türlü bir şey yapamayınca şey var yani ortada.
Denir çünkü.
Yani biz bir şeyleri yanlış yaptık diyorsunuz.
Israrın da bir süresi var yani, hani şey oluyorsun, tamam yani yapamamışız. Hatta dijital mecralardan bir tanesi bize şeyi teklif etti. Dizi çok güzel dedi. Parası neyse vereyim bir daha çekin. Ama Prens şöyle bir falan hani <laughs> anlamadım dedim yani.
Evet.
Böyle maskülen ya şöyle vurdu mu falan. Dedim öyle bir prens bir daha nasıl biz 8 bölüm çekelim?
O değil.
Adam çok daha rahat biri yani.
Herkesin isteği farklı.
Yiğit Bey, aslında biraz bu ısrar ve inat bugün buradan girdik lafa, buradan devam edelim. Size de onu sormak istiyorum. İş dünyasında, sizin sektörünüze özel olarak da geleceğim ama iş dünyasında da ısrarın da bir ömrü var dedi. Ben de diyorum ki inat kaderi kırar. İnatçı da olmak lazım. Tamam ya, ben bunu yapacağım da benim için doğru bir bakış açısıdır. Sizin dünyanızda öyle midir? Siz inatçı mısınızdır mesela?
Ben inatçıyım. Ben evet, inata ve ısrara inanan biriyim.
Israrlı bir kişi misiniz?
Bazı süreçler için zaman erken olabilir, geç olabilir. O yüzden de aslında o inancı kırmamak lazım. Devam edilmesi gerektiğine inanıyorum. Biz özellikle son zamanlardaki bütün şirket alımlarımızda başta yok denildi. Çok fazla red cevabı da aldığımız oldu.
Ha, sizi reddettiler.
Tabii reddedildi.
Öyle oluyor mu o dünyada?
Oluyor, biz de reddediliyoruz.
Sizi nasıl reddettiler ya?
Allah Allah.
Bize ederler de.
Arada <laughs> bizim de dişimizin geçmedikleri oluyor.
Bizim D, oradaki D eki var ya, bizim ömrümüz o D eki işte. <laughs> İyiymiş.
Böyle olduk, böyle olduk şu anda.
Ne oluyor öyle durumlarda?
Biz de yine de devam ediyoruz. Diyoruz, gidiyoruz, her gün kapıyı aşındırıyoruz. Gide gele gide gele o bir şekilde o inadı kırarak içeri giriyoruz yani. O yüzden bence inanç burada daha önemli. Ben burada mesela bir yapımcı gözünden söylersem örnek veriyorum. Yani 3,5 sene aslında o gerçekten inanmış projeye. Bunu satacağına da inanmış. Bence büyük bir başarı bence bunun için.
Siz o 3,5 sene ödenemeyen faturalara sorun onu, çok zordur o iş.
Tabii. Çok orada...
Tabii yapımcının gücü de önemli burada. Hani onu hemen satma ihtiyacı olmaması da önemli.
Tabii.
Bekleyebilme gücü de önemli.
Tabii.
O da işimize yarar.
Peki Yiğit Bey, şimdi sizin sektörünüz enerji. Enerjiyle birlikte Zeren Group çok fazla farklı sektörlerde de dinamiği olan bir grup ama temel olarak enerji dersem doğru olur değil mi?
Evet, temelimizde enerji var, doğru.
Bravo. Enerji tamam, böyle işte enerji, hani enerji falan, hani böyle her şey çok enerjik falan gibi geliyor ama haddimi aşmazsam ya biraz da sıkıcı yönleri, sıkıcı mı işiniz?
Yani işimiz...
Niye bizim enerjimizi düşürüyorsunuz yani? <laughs>
Evet, işimiz sıkıcı biraz yani ama biz kendimiz onu eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Ya valla bizim ofislere kamera koyulsa şu anda emin olun bir 5-6 bölüm Prens gibi dizi çıkartırız.
Ne güzel.
Peki yapımcısı olur musunuz bütün bir?
Olurum. Ben de 3,5 sene beklemeden satarım.
Evet. Şu anda ben tuhaf bir şekilde yazılmamış bir senaryoyu mu satıyorum sahnede acaba?
Yekta abi iş satıyor şu an, gördünüz mü? Gözümüzün önünde.
Bu Brand Week'te ben tabii oksijen alamadığım için <laughs> bütün gün belki böyle bir şeyler oluyor yani.
Sen 2 gündür buradasın tabii, değil mi?
Peki işinizde gerçekten çok kriz anlarını nasıl çözüyorsunuz?
Sahne.
Yani bunu şimdi bütün şakalardan bağımsız, sizin gibi bir sektörde, üstelik global bir meselede uluslararası masalar, masadan kalkmalar, oturmalar, hani filmlerde görüyoruz ya olmaz falan, böyle şeyler oluyor mu cidden?
Ya oluyor da günün sonunda gene bir odada kendi içimizde konuşarak sorunu bir şekilde çözmen gerekiyor.
Devam eden bir süreç var. Global yapıdasın, sorumlulukların var ve şu anda on binlerce insana istihdam sağlıyoruz. Doğal olarak bazı kararlarda masadan o kalksan da yumruk da vursan geri oturup çözmen gereken sorunları bir şekilde çözmen gerekiyor.
Ha biz bu filmlerde filan sadece yumruğun vurulduğu ve kalkıldığı anı görüyoruz.
Evet, arkası yok siz. <laughs>
Çıkıp çayı içip geri gelip ya kusura bakma o anda bir derlenmişim ama devam edelim deniyor, öyle mi?
Ya bir şekilde sorunu çözmen gerekiyor. Bu her yerde böyledir. Burada da bir sorun olsa ya da bir dizi çekiminde, film çekiminde de olsa sorunu bir şekilde çözmen gerekiyor.
Harika. Buradan hemen size sorayım. Şimdi tabii ki sizlerin yaptığı işlerde özellikle günün sonunda komedi diye genel bir grubu alayım. Ne kadar güzel eğleniyorlar. Sette de her şey kahkaha doludur. Çok neşelidir. O onunla çok iyi arkadaştır. Hep bu izlenim var. Bunu kulakları çınlasın Cem Yılmaz çokça hem söyler hem karikatürize eder. Ama günün sonunda gerçekten ya ne yapıyoruz biz? Bu çözülemeyecek bir sorun. Fena haldeyiz. Olmuyor. Kavga. Yani burada kötücül bir şey konuşmak için sormuyorum ama anladın yani.
Gerilim en azından. Ha.
Bunun arka planı o kadar da böyle sandığımız hikaye değil. Ben biliyorum ama sizden dinlemek isterim.
Yani muhakkak ben orada hep şey benim çok komiğime gider. Bir iş yaptığınız zaman bir film, bir dizi hemen bir grup açılır ve oyuncular orada çok eğlenceli sohbetler etmeye başlar. Set bittikten sonra yavaş yavaş seyrelir. Sadece doğum günleri kutlanmaya başlar. Sonra gruptan biri çıktı görürsünüz orada. <laughs> Yani ilk kanı döken odur.
En sevdiğim kısım da orası.
Sonra pıtır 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 o. Hani aileydik yani ne oldu 3 ayda falan olur. Ama işin sonunda yani işi yaparken asıl olan işse işi yaparken gerçekten çok eğlenmelisiniz. Eğlenceyi bozan birini asla içeride tutmayız biz yani.
İşi yaparken şey oluyor, sizde oluyordur diye değil de belki takip etmişsinizdir, sosyal medyada da yakalarsınız. Mesela aileyiz ya, biz dördümüz bir dizide oynuyoruz. Bir süre sonra bakıyorsun hepsi aynı marka ayakkabı falan giymeye başlıyor. <laughs> Beraber alışverişe falan gidilmiş belli. <laughs> Sonra ayakkabılar değişiyor, farklılaşıyor.
Doğru.
Yeni sete geçilmiş. Peki Kerem, bir yandan da burada enerji sektöründe, daha doğrusu iş dünyasında regülasyonlar dedik, kurallar dedik filan. Komediyi de şöyle algılayan olabilir. Belki ben de böyle düşünüyordum. Ya ne güzel kafalarına göre yazıyorlar. Kural yok, kaide yok. Akıyorlar, gidiyorlar kendi aralarında. Değil, değil mi? Onun da zorlu bir matematiği ve özellikle yazım aşamasında belki daha sonra çekerken de ritmi var.
Yani kullanabileceğimiz bazı şablonlar, komedi şeyler var. Yani korku filminde yaparken bazı kodlar vardır. Aynı şekilde komedide kodlar var. Yani ben bu suyu Prens'te yaptığımız sahne olarak söylüyorum. Suyu işte cinsel gücü arttırıcı bir su olarak tanıttıktan sonra belli ki bunu içmemesi gereken bir karakter içecek.
Bu tarz kodlar kullanabiliyoruz ama aslında orada kodu kıran şey, kuralları kıran şey mizahın, yani kahkahanın patladığı yer aslında final kısmı. Aynısı dramada olduğu gibi. Yani gözyaşı aktığı anda oyuncuyla şey kurarız. Hah, ağladı, rahatladı. Biz de rahatlarız. Aslında orada seyirciye kaosu verecek, gerginliği verecek şey gözyaşını tutması sürekli oyuncunun ki o gerilimi taşı. Hani dök lan içini rahatla falan. Lan falan dedim, bu etkinlikte diyebiliyor muyuz bilmiyorum. Ne bileyim, ben bir anda köy kahvesine çevirdim ortamı yani, kusura bakmayın Mehmet. Patlatmıyor. Yani KK şeyde de komedide de bunun öncesini hazırlamamız gerekiyor. Ya <laughs>
Suyu içtim.
Kime patlayacak Yekta abi bakalım.
ya içmemesi gereken kişi işte.
<laughs> Kahkahayı erken patlattım.
Yani komedide kural işte orası esnetiyor ki bu illa Prens üzerinden konuşmuyor. Bizim ülkemizde mesela Gibi bunu çok güzel başardı. Yani farklı bir tonda konuyu alıp işlemeye başladı. Kaldı ki biz de mesela Seinfeld'i çok severiz ki o da hiçbir şey anlatmamak üzerine işler yap. Yani aslında kural belli. Yani herkesin yaptığını yapabilirsin ama kuralı esnettiğiniz zaman ya da kuralı değiştirdiğiniz zaman siz birazcık farklı olmaya başlıyorsunuz. O yüzden bir kural var diyemem mizahta yani esnek olmak lazım.
Yiğit Bey, hep komediyi konuşuyoruz. Bazen sizin iş dalınızdaki belki o mizahi anları da konuştuk ama çok ciddi kısa bir soru sormak istiyorum. Buradan da hem bir projeksiyon olsun. Nasıl görüyorsunuz enerji sektörünün önümüzdeki yıllardaki halini?
Yani kısaca,
Yani sizin şirket açısından da söyleyebilirsiniz.
yani biz şu anda B2C olarak genelde petrol ve ürünlerinin satışındayız. Ama ana enerji sektöründe bir değişiklik tabii ki başlamıştı ve arkasında takip ediyor. Güneş enerjileri, rüzgar enerjileri. Şu anda yakın zamanda da hidrojen enerjisinin devamının geleceği yapılan projelerle destekleniyor. Bir değişim olacağı kesin. Türkiye'de bu konuda gerekli adımları atıyor. Biz de bu konuda artık sadece petrol satıyoruz diye bir durum kalmadı, dizel satıyoruz diye. Örnek veriyorum, şu anda bütün istasyonlarımızda şarj istasyonu koyuyoruz. Elektrikli şarjlarımızı da orada yapabiliyoruz. Yani biz de bir şekilde değişime ayak uyduruyoruz. Enerji de daha fazla çevreci ve iklimi düşünen bir hale gelecek. Zaten dün de Daran Bey bahsetmişti çevreci ve iklimin ne kadar önemli olduğunu. İklim krizini de bu şekilde yavaş yavaş bir şekilde azaltmaya çalışacağız hep beraber.
Bir yeşil dönüşüm programı, projesi oluşmuş durumda mı Zeren Grubu?
Çünkü kesinlikle bizde de oluştu. Zaten bununla ilgili de sürdürülebilirlik olarak her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ama günün sonunda hala çevreyi de kirletiyoruz. Bu da maalesef acı bir gerçek.
Buraya kadar iyi gitmiştik. Burayı şimdi nasıl toparlayacağımı bilemedim.
Orayı çıkartırız.
Buraya kadar yeşil dönüşüme çalışıyorlar. Böyle bir projeleri var.
Ya senelerdir duyarım, böyle alanında yetkin birini de görmüşken soracağım.
Estağfurullah.
Ya Bizde Neptünyum var ve çıkaramıyoruz. <laughs> Facebook'ta gördüm diyormuş. <laughs> Bir arkadaş söyledi Facebook'ta. Ya toryum mu?
Toryum, toryum.
Yani işte 1 gramı Türkiye'ye 450 bin yıl yetecek şeyi biz çıkartamıyor mu?
Evet.
Var mı böyle bir şey yoksa?
Şey değil mi? Bor değil mi?
O bor başka.
Bor.
Bor bilerek çıkarılmıyor.
Bitti mi o? Dezenfektan yaptık, bitti bor.
Boru çıkaramadığımızı kabul ettik.
Tamam.
Neptünyum varmış bizde.
Biz borla yüzleştik, toryumu bilmiyoruz.
Ha, toryum.
Toryum, Neptün, bir sürü adı var. Ben de internette gördüm. Ben de bilgi sahibi değilim.
<laughs> Çok güzel.
Daha orayı öğrenmedim.
Evet, en azından Brand Week İstanbul 2024'te toryum diye bir şey olmadığını, yani yok.
AVM olarak var şu an ülkemizde sadece.
Toryum.
Maden olarak yok.
Buraya şöyle bir notu hemen bizim arkadaşlarımızın aldığı, Alev'in aldığı bir not. Çok teşekkür ediyorum ona. Buralarda bir yerdedir herhalde. İşte kimileri John Lennon'a atfetmiş bu sözü, kimileri de Yoko Ono'ya. Odur, ikisinin bir sözüdür. Diyor ki tek başına gördüğün bir hayal yalnızca bir hayaldir. Ama bir arada gördüğünüz rüya gerçektir. İddialı. Ekip çalışması önemli mi? Bunu buna bağladım ama uydu mu onu da bilmiyorum.
Bence John Lennon demişti, bir kavga çıkacak zannettim ben.
Toryumdan daha kolay girerdin oraya.
<laughs> Şu anda çok iyi soru. İyi soru.
Çok iyi.
Bence iyi soru. Ekip çalışması önemli mi? Ama ona şunu bağlayacağım. Bu kadar kişisel de olabilecek bir alanda, mizahta ekip çalışması zor mu bir de?
Çok. Çok zor ama kesinlikle şart. Bu da bir ekip. 2 kişilik bir ekibiz. İşi yaptıktan sonra toplamda herhalde 150 kişinin çalıştığı, 200 kişinin çalıştığı bir şeye dönüşüyor. O da bir ekip. Yani en mikro ölçekten makro ölçeğe kadar ekibin uyum içinde çalışması, birinin zinciri bozması hakikaten hep söyleriz yani. Sette suratı asık biri 3 gün üst üste sete gelirse o dizi artık o dizi değildir. Komedisi de o değildir. Ekip de o değildir. Yani her şeyi bozar. O yüzden biz kendi içimizde de yani ofise gireriz, yazarken kavga ederiz, dövüşürüz, bağırışırız, çağrışırız ama oradan bir kararla ayrılmak zorundayız. İşte ekip bence budur. Bir de en güzel yapılan şey arkadaşla yapılan şey bence. Bizim Prens özelinde ekip çok önemli.
Sana da aynı soruyu sormuş olayım Kerem.
Demin de sormuşsunuz set ortamında gerginlik falan. Yani şükür yani şu zamana kadar yaptığımız işlerde set ortamı hiç öyle bizim gergin olmadı. Yani genelde de yani Giray'da bir böyle star kompleksiyle girdiğiniz zaman sete o aslında şey başlıyor, <laughs> gerginlik başlıyor. Ama bizde öyle değil yani. İşte Prens özelinde çektiğimiz yerde bir tane oyuncuların olduğu büyük bir kulisimiz var. Herkes orada kakarısını kikirisini yapıyor. Sonra sahneye çıkıyor. Ve yani çekim uzun olduğu zaman, biraz moraller düştüğü zaman yani Giray da sağ olsun yani 7/24 olduğu için, sahnelerde olduğu için yani çıkıp kuntizlik yapıp insanları güldürmeye, eğlendirmeye, hani sürekli topu düşürmeden hani yükseğiz hadi şey yapmaya çalışıyoruz. O yüzden sağ olsun çalıştığımız arkadaşlarımız hani öyle sıkıntılı insanlar olmadı. Çünkü öncesinde hepsiyle konuşup evet ya bununla konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz, İçinde olmak istiyor.
Öyle insanlarla çalışmaya gayret ediyoruz. Yani bir audition açıp şey yapıp şey döndürmüyoruz aslında.
Bir de prens bu yani. Ortam bozan olursa hemen arkadan bir kılıç.
He.
<laughs> Sahneyi bir okur ne olduğunu anlamaz yani. Şunu gider yani. <laughs> Bir cümleye bakar.
Hatta harekete.
Harekete hatta.
<laughs> Söze bile gerek yok.
Onu bakışa indirmeye çalışıyorum artık yani şu.
Muhteşem. Peki yeni yapılan çok iyi işler var. Siz şeyleri takip ediyor musunuz? Dijitaldeki bu özellikle bazen stand-up koyuyorlar, bazen işte Giray'ın da bir zamanlar yaptığı gibi kısa Instagram'ın süresi el verdiğince yeten 1-1,5 dakikalık küçük bir skecini tiplemesini koyuyor falan. Takip edebiliyor musunuz?
Yani takip etmeye çalışıyorum yani çok biraz yoğun program olduğu için arada yakalayabildiğim kadar.
Çıkıyor mu? Ben şimdi içeride size göstereceğim bir kısmını. Çok komik çünkü. Siz nasıl buluyorsunuz? Yeni yapılan işleri, sizin dışınızda yeni yapılan işleri de izlediğinizde nasıl buluyorsunuz? Yani mizahın gittiği yol konusundaki fikirler gibi sorayım bunu. Zor bir sorum oldu.
Ben yok gelemedi ses, şeyi anlayamadım. Siz nasıl buluyorsunuz?
Mizahın diyor.
He?
Geldiği yeri beğeniyor musunuz yoksa yola çıktığı yer mi sizce
O
Ha çünkü
daha iyi?
yapılan işleri diyorum.
ben dedi ki hani Mehmet Bey'e sorunca siz nasıl buluyorsunuz? Bize sorunca siz nasıl Alpet'te falan bahsedeceğiz zannettim. Ben ne alaka şimdi? <laughs>
İstediğin yerden cevaplayabilirsin. Beni hiç bozmaz.
Neye gülüyorsun bu ara?
He, neye gülüyorum?
Ha böyle şeye mi indirgeyeceğim? Soruyu öyle mi yapmam lazım?
Yo ben hani...
Kerem, bu aralar neye gülüyorsun, kime gülüyorsun?
Bu aralar neye gülüyorum?
Aa, cevaplıyor.
Ya bu çok zor soru. Bu soruları hiç beceremiyorum ben yani.
Soru o değildi zaten, ben yaktım seni yani. <laughs>
<laughs> Lan ne güzel.
Yeni gelen dizileri diyor ya.
Sen bir cevap ver, ben oradan yakalarım.
Ben sana anlatacağım, onu anlatırım ya. <laughs> Biz çok beğeniyoruz, çok seviyoruz. Kabuk değiştiriyor mizah. Yani gerçekten gibi ve biraz öncesiyle başlayan bir hadi yenilenelim ya, yeni bir şeylere gülelim süreci başladı. Biz de o yeni akım dalganın temsilcilerinden biriyiz. O yüzden o kabuk değişimini bence hala tamamlanıyor. O deri komple değişecek ve gerçekten yepyeni biraz globalden bazı esintileri aldığımız, hani senelerdir söylüyorum İngiliz mizahı çok güzel efendiler, hani ona gülelim diye. Hayır, İngiliz mizahına gülmezsen o bir yöntem. Sen onu bu ülkede lokal olarak nasıl o mizahı yerleştirirsen ona gülersin. Yoksa bir İngiliz dizisini izleyip aynı repliklerle buraya geldiğimizde, aynı esleri verdiğimizde komik olmayacak. Sen yöntemi, formülü alıp iyi organize edersen burada işini, o yöntemi kullanmış olursun. Bence bunu yapan güzel işler var. Mahsun'u severim ben, Mahsun J'yi. Kendi işlerimizi seviyoruz zaten gibi çok seviyoruz. Bence yenileri de ekleniyor. Bazı şeyler de okuyoruz eşimizin, dostumuzun yazdığı. Hakikaten çok çok güzel şeyler gelecek ya. Deneyecekler. Biz bir yol açtığımızı düşünüyorum Prens'le.
Katılıyorum. <laughs> Yani şu anda yeni çıkan şeyleri hakikaten takip ediyorum. Bir de ben şeyi çok seviyorum. Mesela ayak işleri, Mahsun J, Doğu olsun. Yani bunlar Kendi yağında oluşan gibi, kendi yağında çıkan işler. Yani zor şey yapıyorlar. Yapımcılığını da çoğu üstleniyor. O yüzden onları daha şey, yani görüyorsunuz o mücadeleyi. Bir şey kastırmıyor. Sana doğal olan neyse onu veriyor. Belki mizahta evet bahsettiği kabuk değiştirme burada başlıyor bizde şu anda. Yani doğalından nasıl bunu verebilirsin? Çünkü biz şey yazarken şey düşünmüyoruz ya. Yani İngiliz mizahı yapalım şimdi. Ben nasıl yapayım ben İngiliz mizahını? Yani buradaki coğrafyada ne varsa onu yapıyorum. Biraz evet mizah, yani karikatür dergilerin evrilmesi gibi şu anda aynı şekilde dizilerle evriliyor.
Yapımcılık özelinde bir şey söyleyeyim çok kısa hemen. Yani yapımcılık bir risk alma işi. Yani bizdeki algıyla ulan nasıl tutacak işi bulurum?
Büyük risk.
Ya bana öyle bir iş söyleyin ki usta kesin tutsun kafasıyla yapımcı olamazsın. Öyle bir iş yok. O zaman herkes yapar. Yani herkes bir 30-40 milyonu bir araya getirip yapar. Bu böyle bir şey değil. Senin şu riski alman lazım. Ya ben bunun olacağını gibi nasıl anlatabilirsiniz? Ya Prens'te oynayacağımız şeyi birine nasıl anlatabiliriz yapımcı? Bunun tek yolu bu dünyayı yaratıp çekmek ve günün sonunda şöyle yapabilirsin. Olmadı. Risk. Ama olduğu zaman da böyle oluyor. Yani o yüzden yeni yazılan işlere güvenmeleri lazım biraz yapımcıların. Destek vermeleri lazım. Hayallere inanmaları lazım yani.
Bak hayallere geldik. Yani isteyince geliniyor Kerem.
Evet.
Ekolu da olsa geldik.
Beni biraz önce incittin ama <laughs> böyle bir şey yaptık geldik.
<laughs>
Siz risk alır mısınız? Risk sever misiniz?
Severim. Yani. <laughs>
Ama sen de abi soru yani.
Abi iki tane kaç yıllık oyuncu cevap vermiyor.
Çok net. Evet.
Ya severim çünkü bizim sektör gibi bir umudum var.
Benim severim.
Hani arkasından bir şey gelecek gibi bir umudum var. Severimle bitince ben de burada oldum bir prens karakteri.
Severim, kendime ve ekibime inancım var.
Heh, bunu duymak istemişim. Kendinize ve ekibinize.
Evet.
Süper, harikaymış. Bu arada bir şey diyeceğim. Bunu biraz kapatarak söyleyeceğim. Bir maşallah alırsam...
Tabii ki canım, o ne demek?
Tamam. Efendim izin alarak bunu söyledim. Çünkü böyle şeyleri seviyorum ben. Biraz da herhalde geleneksel eski kafa bir adamım. Bilenler biliyordur. Rica edeceğim. Bu alkıştan önce herkes dilini ısırsın, poposunu kaşısın. Çünkü topluca bir maşallah göndereceğiz. Kendisi 55 gün, 50 gün o civarda. Baba, buradan bir maşallah gönderelim. Onu izin almadan yapamam o çünkü çok intim bir şey, çok kişisel, aileye ait bir şey ama buradan da hep beraber tebrik edelim istedim.
Çok zarifsin, teşekkür ederim. Ben bebek düşünenlere tavsiyem yapın.
Tebriği burada bırakmıyoruz. Arkadaşlar sepet dolaştıracak. <laughs> Çeyrek, gram, yarım ne olursa tabii.
Ne koparsa. Mamalar uçmuş. <laughs>
Peki yeni neler var? Sen yeni çok yeni rastladım. Bilmiyorsam, tam telaffuz edemeyeceksem özür dilerim senden ama yeni yaptığım bir şey var. Bayıldım.
Ne, İsmet, ha bravo.
İsmet mi? Evet. İsmet şeydi, BKM'nin istediği bir projeydi. Zaten hani uluslararası çapta Kankan Ört'ün yaptığı iş var, işte ondan önce Brass ID iş var, Ali G var. Biz bunu anlatırken ben aslında şeyi anlattım. Bu tarz bir şey yapacaksak, yani benim aynı gelen konuğumuzun söylediği gibi şiarım dayak yememek olur dedim. Çünkü yani nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum, nasıl tepki vereceğimi bizde çünkü şey çok hassas. Yani bilgi uzman olduğumuz yerler ne dalga geçilmeye başlanırsa insanlar hassaslaşabiliyor. Çünkü o zemin böyle tüyden hafif bir zemini var. O yüzden onu yani 2 sezonda iyi tutturduk. Daha dayak yemedim. Yani gelenler de mutlu ayrıldı genelde. Öyle bir şeye girdik. Çok eğlenceli oluyor benim için de yani.
İzlediniz mi efendim? İzleyenler var mı? Ya harikasınız, harikasınız, harikasınız.
Sağ olun.
Var mı yeni bir takım projeler, yeni notlar, çizimler, bir şeyler, canlı bir şeyler var mı? Var mı hayaller?
Ya ben şeyi ufak ufak denemeye başlamıştım. Küçük böyle anlatılar, 15 dakikalık stand-up, hani 20 dakikalık. Onları belki birazcık bir böyle bir 40-50 dakikaya uzatıp bir küçük bir set yapma şeyimiz var ama şimdi daha yeni bir film bitirdik biz Disney'e, Kerem'le birlikte. Onun daha kurgu aşamaları. Prens'in zaten yazım süreci başlıyor. 25 Aralık'ta 3. sezon çekmeye başlayacağız. O herhalde Şubat'ın sonunu bulur. Yani hızlı öyle çok bir şey olmaz ama sıradaki benim yapmak istediğim şey hakikaten bir sahne işi yapmak istiyorum. Küçük bir şey.
Bunu ben de çok isterim. Mutlaka gelip izlemek de isterim mutlaka.
Şeref duyarım.
Ve son olarak size birazcık sektörel, birazcık iş dünyasından, biraz da bu sahnenin şu andaki dinamiğinden sorayım. Özellikle komedi, film olur, dizi olur, dijitalde bir iş olur ya da bir sahne şovu olur. Sponsorluk şeyleriniz var mı şu anda? <laughs>
Toryumu çıkaralım hemen. <laughs>
Yani bu sene bütçeyi kapattık da 2025 için bakarız.
Bu sessizlik kötü oldu ya herkes için.
Oraya kadar çok iyiydik ya. Neyse ki önümüzde sadece 1-1,5 ay kaldı. Evet. Görüşmeler olur. 2025'ten itibaren gelecek yüksek desteklerinizle Türkiye'de tabii ki komedi çok daha fazla insanı güldürecek.
Tabii. Her zaman, her zaman.
İyi ki varsınız. Mustafa Yiğit Zeren, Kerem Özdoğan, Giray Altınok. Alkışlarınızla.